Herkese selam, ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte karakter evrimi videosu çekeceğiz. Ee, Bacon ilk karakter zaten. Onu yani o zamanlar Bacon kullandığım zamanlar ben karakterleri yapmayı yani yapmayı falan bilmiyordum. O yüzden Bacon'ı dört ay civarı kullandım ve bu üçüncü hesabım, iki hesabım çalındı. O yüzden çok fazla karakterim yok. Bu karakteri bir hafta civarı kullandım. Kostüm yapmayı öğrenince saç ve yüz yaptım. Bunu da üç gün civarı kullandım. O zamanlar bu modaydı. Hem uzun karakter hem de birazcık yani blok hali modaydı. Saç zaten her zaman moda. Yüzde çok gülen surat yapmak istemediğim için böyle yaptım. Ve bu kostümü ise bir ay civarı kullandım. Sonra bunu buldum ve ekleme yaptım. Bu şeyi bayağı bir kullandım üzerindeki ama kostümü bir ay civarı kullandım yine. Sadece şu kartal şeyini bir yıldır kullanıyorum neredeyse yani karakterlerimde. Sonra bunu yaptım ve bunu bayağı bir yani beş ay falan kullandım. Kenan'la ilk tanıştığımızda bile bununla tanışmıştım. Robux almak hayalimdi. Robux'la böyle bir full kostüm alacaktım ve bunu buldum beleş. Ve ben de bunu aldım. Ve bunu ise bir hafta civarı kullandım. Tabii ki onu bulduktan sonra en çok istediğim kostümü de buldum. Bunu üç gün civarı kullandım ama sonrasında ise evet bunu yaptım ve bunu iki ay civarı ya da üç ay civarı kullandım. Sonra bunu yaptım yani aldım. Ee, ama bunu hiç sevmedim, o yüzden bir gün kullandım. Bu kostümler beleş geldiği anda bunu yaptım. Ve bunu ise üç gün kullandım. Kodla itemlar almıştım. Ee, teyzem oğlu yüzünden sonra çıkartmak zorunda kaldım. Yani sinir oluyordu aynısını yaptım diye. Ve bunu ise bir hafta kullandım. Sonra böyle rahat bir tip istedim. O yüzden bunu yaptım. Bunu da Robux alana kadar yani bir hafta kullandım. Affedersiniz, bir hafta yanlış demişim. iki hafta kullandım. İlk Robux'umla bunu aldım. Ve bunu üç dört gün kullandım. Sonra Robux'umun arta kaldığını fark edince bunu yaptım. Ve bunu bir hafta falan kullandım. Sonra vücudumu böyle yaptım ve katil tavşana benzedim. Bunu ise iki hafta kullandım. Sonra Numan grubuna e, tişörtler koyunca troll bir karakter yapmak istedim ve bunu aldım. Bunu ise bir gün kullandım. Tam onun ertesi gününde Numan abiye birazcık benzemek istedim ve muz aldım. Bunu ise iki gün kullandım.
Sonra bunu aldım. Axolotl baya güzel gözüküyordu. Discord'da konuşarak aldık. Kararlarla bu seçildi. Ve sonra böyle yaptım. Bunuysa iki gün kullandım. Sonra yorumlardan gelen bir seçim hakkıyla e, arkadaşım e, lama yap demişti. Ben çalmak istemedim Numan abiden, yani yüzde yüz aynı olsun istemedim ama çok güzel durduğunu fark edince aldım, alayım dedim. elli Robux'tu. Ve bunuysa şu an bile kullanıyorum. Bir gün oldu şu ana kadar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Uzun bir video oldu sizin için dört dakika civarı, benim içinse on dakika da beş dakika civarı, on dakika civarı oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet, yani benim için uzun bir video oldu. Karakter e, yani size karakterlerinizi, şu anki karakterlerinizi gösterebilirsiniz. Bunun için sadece yorumlara isminizi yazmanız yeter. Eğer fazla bir yorum gelirse, e, fazla bir on yirmi kişi falan olursa bir video çekeceğim onunla alakalı. Abonelerimin e, Roblox'taki ismine falan bakıyorum diye. Ve herkesin e, ismine, kostümüne veya hangi yılda oyunu başlayıp hangi başarılı aldığına falan herkesi yani yoklayabilirim, puanlayabilirim. Bunun için de like atıp yorumlara abone e, yok abone olup like atıp yorumlara isminizi yazıp e, yani bu kadar işte isminizi yazmanız yeterli. Başka videolarda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.